Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda bir araç buzdolabı incelemesi yapacağım. Ezetil 26 diye geçiyor. Alman malı bir ürün. Burası elektronik sistem özellikleri. 12 volt DC elektrikli çalışıyor. Araç çakmaklıyla çalıştığı için doğal olarak. Birazdan bunu normal kablolu hale de getireceğim. Fermente üzüm suyu şişemiz de içinin kapasitesine de bakalım. Burası da kablonun saklandığı bölüm. Gayet estetik yapmışlar. Araç çakmak girişi. Bir de dışarıdan boyutuna bakalım. 40 santim bir boyu var. 40'a 39 genel ölçüleri diyebiliriz. Bagajda ya da arka koltukta çok yer kaplayan bir buzdolabı değil. Standart bir boyut diyebiliriz. Derinlik 33 santim. Şöyle daha rahat görünüyordur. Şöyle göstereyim. Eni de 24 santim. Geçen yaz kullanmıştık bunu. Videosunu çekmek bu yaza nasipmiş. Birazdan elektrik prizinde de çalışır hale getireceğiz. O sebepten dolayı hem buzdolabında göstereyim istedim. Alacak olan arkadaşlara en azından bir fikir verebilir. Şimdi bağlantı kısmına gelelim. Harici olarak çalıştırmak için bir tane dişi çakmaklık almamız gerekiyor. Bunlar piyasada çok pahalı değil. Kırmızı olan kısım artı kutup oluyor arkadaşlar. Bir adet de LED adaptöre ihtiyacımız var. Bu elimde gördüğünüz 12 volt 5 amperlik bir çıkışa sahip olan bir LED adaptörü.
Çakmaklık çıkışını en sağdaki DC bölüme bağlayacağız. Bir adet de topraklı elektrik kablosuna ihtiyacımız var. Bunlardan sarı olanı toprak. Adaptörün üstünde de yazıyor zaten. Diğer mavi ve kahverengi olan kısımda elektrik olan bağlantı yerine monte edeceğiz. Bu tarz bir dönüştürücü yapmak aracın dışında da bayağı bir faydalı oluyor diyebilirim. Sonuçta araç durduğunda da elektrik olan bir bölgede buzdolabını çalıştırabilmek gayet iyi bence. O yüzden tavsiye ederim. Özellikle kamp alanlarında bayağı bir faydalı oluyor diyebilirim. Elektrik giriş bölümünü bağladık. Şimdi de 12 voltluk bölümü bağlayalım. Kırmızı kablo artı arkadaşlar. Yine de aldığınız çakmaklığın uçlarını kontrol etmelisiniz. Çünkü bu çıkışlar önemli. Alet çalışmayabilir. Ben de kontrolü yaptım, emin olmak istedim kırmızının artı olduğundan. Çünkü üzerinde yazmayabiliyor onların. Adaptörümüzün üzerinde zaten yazıyor. 220 voltluk girişimizi bağladık ve 12 voltluk çıkışımızı bağladık. Şimdi deneyebiliriz. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Son olarak ne kadar soğuttuğuna dair bir test yapacağım. Ortam sıcaklığını 20-25 derece kadar altına indirebiliyor. Şu an 35 derece gibi bir sıcaklık var. Derece koyup bir saat bekleteceğim. Gördüğünüz gibi 8 dereceye kadar düşürmüş. Tabii çıkar çıkarmaz derecenin sıcaklığı artıyor. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur.